Sevgili takipçilerim, canlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere pita ekmeği nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini tuşlamayı unutmuyorsunuz. Hadi gelin başlayalım. Malzemelerim: bir su bardağı ılık sütüm var. bir su bardağı ılık su, yarım su bardağı yoğurdum var. üç yemek kaşığı sıvı yağım var. iki yemek kaşığı instant mayam var. bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Hepsini güzelce içinde mayamız eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. beş su bardağı tam tahıllı unum var. Kademeli bir şekilde unumu ilave ediyorum. Sizlerin de kontrollü bir şekilde yapmasını tavsiye ederim. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Çok güzel, yumuşak, güzel bir hamur elde edeceğiz. Tekrar bir miktar daha unumu ilave ediyorum. Başlıyorum elimle yoğurmaya. Elime çok az yağ alıyorum. Hamurumu toparlamak için ve hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi üstünü streç filmle kapatıyoruz ve yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumun üstünü streç filmle kapattım. Her zaman kullandığım bir mayalama yöntemini göstermek istiyorum size. Şöyle bir kabın içerisine hemen ılık suyumu alıyorum. Benim için çok pratik bir yöntem oluyor bu.
Hemen altına alıyorum. Hamur teknemi de üstüne yerleştiriyorum. Ilık suyun buharıyla çok güzel mayalanacak. Üzerinde kapatıyorum ve otuz dakika bekliyorum. Evet, otuz dakikamız doldu. otuz dakikamız doldu ve mayamı alıyorum. Hemen suyumu kaldırıyorum. Streç filmimi de açıyorum. Hamurumuz mayalandı. Şöyle göstereyim. Hamurumu güzelce toparlıyorum ve tezgahımın üstüne alıyorum. Hamurumu güzelce avuç içimle yoğuruyorum. Önemli olan hamurumuzu güzelce yoğurmak. Şöyle güzelce hamurumuzu yoğurduk. Şöyle hamurumu ikiye bölüyorum. Küçük parçalara bölüyorum. Şimdi un serpiyorum. Tezgahımı da unluyorum. Hamurlarımı güzelce kenara alıyorum. Bezelerimi açmaya başlıyorum. Şöyle üzerlerine bastırıyorum. Çok ince olmadan olmayan on on iki santim genişliğinde bezeler elde edeceğim.
Şu şekilde şöyle bırakıyorum. Gayet yumuşak, çok güzel, kolay açılan bezelerimiz oldu. Çok inceltmeden unlarını da süpüre süpüre şu şekilde alıyorum. Hamurlarımızı açtık. Şimdi onları tepsimize yerleştireceğiz. Evet, tepsilerime hamurlarımı yerleştireceğim. Şimdi şöyle alıyorum. Hemen şöyle yerleştiriyorum. Hemen diğer tepsimi alıyorum. Açtığımız hamurlarımızı güzelce şöyle yerleştiriyoruz. on tane <clears throat> bezem çıktı. on tane bezeden açtım hamurlarımı. dört dört yerleştiriyorum. Bir tane bezem açıkta kalıyor. Onu da hemen iki, ikiye bölüyorum. Toplamda on tane bezem çıkmıştı. Artan hamurlarımı da tepsime yerleştirdim. Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz elli derece fırınıma gönderiyorum. Evet, ekmeklerimiz mükemmel bir şekilde piştiler. Pita ekmekleri harika görünüyor değil mi? Şimdi size ekmeğimizin dokusunu da göstereceğim. Evet, ekmeklerimiz hazır. Gördüğünüz gibi harika gözüküyorlar. Şimdi hemen doku testine geçiyorum. Bakın. Harika. Araları boş.
Dilediğiniz gibi sandviç yapabilirsiniz. Ramazan yaklaşıyor. Ramazan'da, iftarda ve sahurda çok rahat, çok lezzetli, pratik yapabileceğiniz ekmekler. Hemen şöyle gösteriyorum. Tam tahıllı undan, araları boş, çok güzel pişmiş, lezzetli pita ekmeklerimiz hazır. Şimdiden hepinize afiyet olsun diliyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirim zilini tuşluyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.